Yeni dizi. Hepinize merhaba minnoşlarım. Bugün sizlerle beraber yeni dizi çekiyorum. Evet. Zenginlikten, fakirlikten zenginliğe. Haydi başlayalım. Gelin bebekler. Sonunda kalacak bir yer bulduk. Sanırım. Bakalım burada neler var. Bakın buradan istediğinizi alabilirsiniz. Buradan da. Buradan da. Ah, burada bir tane kapı var. Çok güzel. Anne kalacak yer bulduk. Anne, anne kalacak yer bulduk. Anne burada benim için, benim için kıyafet var. Benim için, tek benim. Bir tek benim için. Oh, peki tek senin için olsun. Ben dururum. Ya bırak kıyafetimi, neden giydin? Ver şunu. Kızım kardeşine kötü davranma. Tamam anne. Tamam tamam. Kötü davranmam. Ama kıyafetlerimi almasın. İstemiyorum. Tamam almaz. Anne bir şey diyeceğim. Sen neden gözlük takıyorsun? Kızım normalde benim gözlük hastalığım yok. E neden o zaman gözlük takıyorsun? Kızım. Aynen anne, neden takıyorsun? Ver benim şunu. Evet kızım. Ben, bakın gözlüksüz nasılım. Güzel miyim sizce? Güzelsin ama böyle daha yakışıklı buluyor. Daha güzel buluyorlar beni. Dikkat dikkat, dikkat dikkat. Kral kraliçesini arıyor. Kral kraliçesini arıyor. Hiç düşünmeyin aklınızdan bile. Beni seçecek. Ay beni seçecek. E, merhabalar. Merhabalar. E, siz katılmak mı istiyorsunuz yarışmalara? Evet, katılmak istiyorum ben. Tamam. Ben de ben de ben de ben de ben de. Tamam. O zaman yarışmaya katılmak istiyorsanız şurada bekleyin.
Ben olacağım. Ben olacağım. Ben. Ben. Hadi gel. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Kral kraliçesini arıyor. Dikkat dikkat. Ah, şurada bir kapı var. Aç bakalım. Kızım çünkü beni böyle daha güzel biliyorlar. Siz de kimsiniz? Allah. E, kusura bakmayın. Rahatsız ettik sizi. Pardon arkadaşlar. Heh. Kusura bakmayın, rahatsız ettik ama e, ben kralım. Kraliçemi arıyorum. Siz de katılmak ister misiniz? Ben kraliçe olamam ki. Ne olur deneyin bir kere. Hatta e, çabuk, yani denemesiz olsaydı katıl olurdum. Ha, çabuk çabuk git. Deneme olmayacak. Kral kralını seçti. Kraliçesini seçti. Bekleyenler kral kraliçesini seçti. Gidebilirsiniz. Kimi se- Allah. Kimi seçti? Bilmiyorum. Hadi. Üf. Neyse. Hadi gidelim. Lütfen benim kraliçem ol. Bana yakışır mı ki? Çok yakıştı. <laughs> Aslında ben de sizden hoşlandım. <laughs> Bunlar da kim? Bunlar benim yavrularım. Beğenmediysen özür dilerim. Ben yarışmaya katılmayayım. Beğenmez olur muyum? Fıstıklara bak ya. <laughs> O zaman e, şunları tutar mısın? Ben bir, bir şey yapıp geleceğim. Hmm, burada. Şu, şuna bakayım. Bu güzel olur mu? Yani ideal değil ama şuna da bakayım. Hmm, bu mu bu mu? Bu daha güzel oldu. Şuna bir bakayım. Yok ya, bu hiç yakışmadı. Şuna da bakacağım ben. Ha, şunu koyayım da şuraya. Hmm, aslında bu da güzel, bu da güzel. Neyse, bunun, bu daha güzel oldu. Ben geldim. Ay, daha da güzel olmuşsun. Ya teşekkürler. Abi bir saniye, bir şey görmüştüm sanırım orada. En arkada bir tane şey var. Onu alayım bakayım neymiş. Ha, dur bakayım. <gasps> Bu daha güzel. Ama bana yakıştı mı ki?
Yakıştı mı acaba şöyle? Ya ben zaten değişmeye karar verdim. Değişir. Uzmanlar yani sokaktan geçenler makyajını, saçını falan yapar ve mükemmel olur. Demek senin saçtı. Ben yaparım. Biz yaparız. Ha, şu gözlüğü de çıkartalım. Ve hazırsın. Bakabilir miyim? Aa, taç bana hiç yakışmamış. Aman taç sana hiç yakışmamış bence. Sen bunu tak, kızın tacı taksın ama sen hala kraliçesin. Ben şimdi ben... Az, tamam hadi. <laughs> Hadi gelin benim yaşadığım eve götüreyim size. Gerçekten mi? Evet hadi. Bazılarınız sorabilir, abla neden eksi birinci katı kullanmıyorsun? Eksi birinci katı kullanacağım. Ama şu an misafir falan gelmediği için kullanamıyorum. Ama yani konuşmak üzere kullanacağım. Ben hemen açayım. Çıkırt çıkırt çıkırt. Buyurun. Gel. Ben işimin görevindeyim. İşimin başındayım demek gerekiyor. Aşklarım siz bir inin. Babanız bana tanıtsın. Burası girince alan ve bunun burada ne iş var? Ben bunu bir üste koyayım. Bu arada abla burada tripod, e, e, mikrofon vardı. Nerede diye soracaksınız. Ben bilmiyorum minnoşlarım. Neyse. Burada başlangıcımızda böyle bir şey var. Bir tane vardı ama ben de böyle. İşte böyle şeylerimiz var. Böyle. Burada bilgisayar var. Böyle giriş burası. Ha bu arada bu ev köpeklerden korkmuyorsunuz değil mi? Yok korkmayız. Ben de korkmam. İki tane köpek var yavru burada bu arada. Burası köpeğin kulübesi köpeklerin. Burada asansörümüz var. Eksi birinci kata veya ikinci. Burası sıfırıncı kat olduğuna göre birinci kata çıkabilirsiniz. Arkadaşlar ben ikide bir karıştırıyorum ya. Burası, burada kızlarımızın oturabileceği yer var. Böyle oturup oynayabileceği. Kızlar gelin kucağıma siz.
Burada e, bardaklarımız falan var. Burada oturma odamız. Bu arada bakın burada bir tane kız yatacağım. Ben bir tane umut ediyordum ama burada da izlemek için Allah televizyon var. Hı, tamam. Burada banyomuz var. Burada mutfağımız. Her yerde kamera görebilirsiniz. Çünkü ben YouTuber'ım. Ha, YouTuber kralıyım. Şöyle ikinci kata da gidelim. Herkese birinci kata da gidelim. Tanıttıktan sonra. Evet, böyle istediğinizi yapabilirsiniz. Çok teşekkürler. Baba, ben odama çıkacağım. Orası kardeşinin de odası yalnız. Kardeşim beşikte yatacak. Hı, ben şunu alayım. Şunu da alayım. Ben de çıkıyorum. Tamam, biz baş başa kalalım o zaman. Hı, gıcık kardeşim. Asıl gıcık sensin canım benim. Hı? Gıcık kardeş. Aa, burada iki tane köpeğimiz vardı. Bunun ismi Vanilya. Bunun ismi Kıyama. Şuş. Biliyorum. Bu da benim. Hayır, bırak. O şeyin değil, o annemin. Annem takmak isteyince takacak. O başkalarının eşyalarını alma. Canım benim. Burada da böyle çiçekler falan vardı diye soracaksınız sanırım. Vardı diye ben hatırlıyorum çünkü. Nerede diyeceksiniz, ben bilmiyorum minnoşlarım. Vallahi ben bilmiyorum. Hı? Senin odan burası. Benim odam burası. Hı, şu popiti buraya koyayım. Bir saniye ya. Bu evde kurallar ben. Ben senin büyüğünüm. Artık yeter yeter. Aa, ne oluyor böyle? Siz takmayın. Çocuklar ne oluyor burada? Anne, burası benim odam demiştim. Babam da hatta burası Kıvırcık'ın odası demiş. Burası Nehir'in odası demişti. Diğeri de Kıvırcık'ın, yani Leyla'nın odası demişti. Şimdi kardeşim bu kurallar benim evde, bu evde benim kurallarım geçer diyor. Kızım, evet kardeşim doğru söylüyor. Sen burada yatacaksın. Ya anne, burada takılacak hiçbir şey yok. Kıyafet bile yok. Heh, benim hala bir sürü kıyafetim var.
Hadi bunun için çağırdıysanız bizi, biz odamıza gidiyoruz. Veya terasa çıkarız diye düşünüyorum. Terasa çıkalım canım. Ay canım benim. Muah, muah. Bu gece dolunay. Bu telefon senin mi? Bu telefon senin mi? Ya çok teşekkürler. Ben telefona bakmayacağım. Ah mis gibi kokuyor havada. Hadi gel seni sallayayım. Ya. <laughs> Ay selfie çekileceğim dur. Sallamaya devam et, ben selfie çekeceğim. Çıkırt çıkırt çıkırt. Ağla. Hı. Ezik seni. Hayt. <laughs> Bari şunu alayım da terasa çıkayım. <laughs> Hemen kaç kaç. Ee, şuraya gireyim, saklanacağım. <laughs> Neyse ben de telefon tabletimle oynayayım. Ama aileme de vakit ayırmam gerek. O yüzden tabletle oynamayacağım. Benim şu şeyimi giyeyim. Babam benim de, senin demişti canım benim demişti. Hı. Bu arada arka minnoşlarım bu sevilmeyen kız oldu. O zaman bunda sevilmeyen kız olsun. Fakirlikten zenginliğe değil de zengin sevilmeyen kız olsun. Bunlar da sevmiyor. Bu da sevmiyor. O babucuğum, ben denize atlıyorum. Tamam bebeğim, sen istediğin yere atla ama kardeşine bindirme. Tamam anne. Ama burada iki tane var. Ben kime sıkacağım? Bana sıkacaksın. Anne o zaman pijama giy gel. Hadi bey gel. Bu arada e, erkeğin hiçbir şey yok. Maya bulabilir miyim acaba erkeğe? He. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Dıdıdım. Ben giyindim. Ah, burada bir tane daha varmış. Bunu mu giyinsem bunu mu? Bunu giyineyim. Aşk koş. Benimki nerede? Seninki ben nereden bileyim canım benim? Ne bileyim ben de. Belki biliyorsundur diye sormuşumdur. Ha dur, şu arkadaydı ya. Hı, hadi gidelim. Hadi. Sen de orada ağla.
Ay pisletme oraları sakın. Dur, arkada bir tane daha olması gerekiyordu. Ben onu... Aa, arkalardaydı, dur. Dur, nereden bulacağım şimdi ben onu? <laughs> Buldum. Top da buldum bir tane. Hani topu ne yapacağız ya? Şunu alayım da voleybol falan oynarız. Ha, onlar çok mutlu, baksana. Al. Ay ay. Şöyle ben şuraya geçeyim de şu elimi. Hayır hayır babama. Hayır öyle ama. Babama çıkacağım, babama çıkacağım. Gel. Aa, benimki battı. Ha, aldım. Ben de sana sıkacağım. Gel şimdi de sana. Ben de sana. Ben de anneme sıkacağım şimdi. Dur. Anneme çağırıyor. Tamam. Aa! Benimki arkaya mı gidiyor? Ya ben de size yapacağım. <laughs> Bir bak şimdi. Ben en iyisi uzaklaşayım buradan. Üf üf üf. Çok mutsuzum. Ama burası benim odam değildi. Ben burada biraz uyuyayım. Uyumak uyuyamıyorum ki ya. Çok üzgünüm. Kalbim kırıldı. Bayıp uyurken Pepe şarkısı. Uyumaya çalışırken Pepe şarkısını diyeyim. Kalbim kıyıldı. Kalbim kıyıldı. Kalbim kıyıldı. Kalbim kıyıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa ki yanlışlıkla kıymıştım. Oysa ki yanlışlıkla kıymıştım. Kalbim kıyıldı. Bu arada yarısını kendi uyduruyorum. Kalbim kıyıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Öf öf. İyi ki bu odayı verdiler. Yoksa hiçbir şey vermezlerdi. Ben bir saniye dur. O, o odayı hak etmiyordur. Gel bakayım. Bu odayı sen hak etmiyorsun. Hiç hak etmiyorsun. Şunları toplayıp kardeşine vereceğim. Onu da ver. Ya anne ama bu odayı layık. Sen layık değilsin. Bu kadar kötü, iğrenç bir kıza bu layık değil. Şunları da ye. Sana bu tek bu mamalar var. Ya neyse, en azından aç kalmadım. Düzeltir odasını.
Allah. Hı, dur bakayım kardeşinde böyle kötü kötü beğenmeyeceğin kıyafetler var mı? Mı? Bu arada minnoşlarım bu oda normalde benim bebeğimdi. Ne yapacağım onu da yapacağım. Ee, bu bölüm bitsin ondan sonra yapacağım. Kardeşinin başka beğenmeyeceği bir şey. Bakayım gel kızım. Arkadaşlar bunun ismi neydi ben hatırlamıyorum. Eylül olsun. Eylül gel hadi. Arkadaşlar ben unutan biriyim çok. Bunu beğendin mi kızım? Ne oldu ki? Yalla kardeşime bağlı. Bir giysin bakayım kötü mü dedi. Anne çok güzel duydu ama. Anne Ayşin aya da bir geleceğim onu alacağım giyeceğim. Tamam hadi koş sen de denize. Havuza. Baba denizini denizim denizim iş var. Denizimiz ya neden gitmiyoruz? Bu arada arkadaşlar bakın Ezel'le aşkını oynatıyorum. Evet arkadaşlar bizi oynatıyor. Uhu. Benimki nerede? Hadi gel voleybol oynayalım. Hadi geçin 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 yerlerinize geçin. Ben burada olacağım. Ben de burada olayım. Ben de burada. Başlattım. Uf. Ah, <laughs> kafama geldi. Çocuğumuz olsa böyle mi yapacaksınız? Ezel'cim. Hayır. Ben arada Ezel'e soru da soruyorum nedense. Bunlar oynarlar işte. O arada kız. Ya üf ya. Ee, bakayım ben menü. Menüde neler varmış. Sop soğuk süt, sop soğuk süt, sop soğuk süt. Hep sop soğuk süt. Bir de ne zaman yiyeceklerim? Akşam, e, öğlen, tam üç öğün. Üf ya, üf ya. Neyse biraz uyuyayım. Ama burada uyumak da mümkün değil ki. Biraz bakayım şuna yaşım çizeyim bari, ne yapayım. Yetişmiyor ki boyum da biraz yetişiyor neyse. O arada ailesi. Hu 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 hu. Allah ne yapıyorsun hanım? Uy, uy, uy. Hop hop hop.
Neyse. Anne ben artık Allah. Ha ha ha. Ha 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 ha. Oy prenseslerimiz gelmiş. Hoş gelmiş. Oy prensesi bana ver. Krema, vanilyayı da ben alayım bari. Bakayım batacak mı? Allah'ım bunlar da yüzmeyi öğrenmiş. Vıy vıy. Yüzmek için mi geldiniz köpüşler? Hadi hadi o denize hadi. Hadi hadi. Anne ben çıkacağım. Tamam çık, biz de çıkacağız zaten şimdi. Aslında yanlışlıkla kıymıştım. Aslında yanlışlıkla kıymıştım. Bu arada şu kızdan geliyor ses. Bu. Aslında yanlışlıkla. Kızım sus bakayım. Ben bunu giyeceğim yine. Kral olduğum için. <laughs> Benim bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum minnoşlarım. Öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olup en güzel yorumu yapan kardeşimize hediye göndereceğim. Evet. Hediye göndereceğim. Yanlış duymadınız. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.